Ben aslında çok duyguluyum yani. Biz bu işe, savaşa gittiğimizde 21 yaşındaydık. Çiçeği burnunda bu ülkenin genç delikanlıları, nesilleri olarak. Kıbrıs'ta örneğin ben Kırıkkale 28'in Tümen 61 Piyade Alayı'ndan gittim. Giderken bir hafta önceden biz hazırlıklar, motorize birlik olduğumuz için bir hafta önceden hazırlıklarımızı komutanlarımızla hazırladık her şeyimizi. Ve 20 Temmuz sabahı da hareket başladı biliyorsunuz. Motorize birlik olarak Kırıkkale'den çıktık. Konya, ondan sonra Konya'dan sonra ne diyordunuz? Anamur, Anamur'dan aşağı şeye indik. Taşucu'na indik. Silifke'ye indik. Tabii hareket başladı biz o şeye gittiğimizde, bu yolculuğumuz sırasında. Yolda giderken inanın bütün motorize birliklerimiz, araçlarımız hep su kaynaklı, gayzerler. O yolda sıcak, yavaş gidiyorsun, konvoy halinde gidiyorsun. Konya'nın bir köyünde, daha şeye varmadan Konya'ya, bir köyünde durduk. Arabalar, araçlar durunca, konvoy durunca hiç unutmuyorum onu. O köydeki kadını, kızı, erkeği ne varsa götürdüler.
Buna hazırız komutan, hazırız. Evet. Hemen gidelim.
Ondan sonra şeyde adını söyleyeyim, Taşucu'nda gemi çıkarma gemisi, Ertuğrul gemisine gittik. Ertuğrul gemisi buraya yanaşmadı. Bizi tuttu şeye aldılar, Mersin'e aldılar. Mersin limanında çadırda yatıyorum. Rahmetli babam yola çıkmış geldi, beni arıyor. Bana dediler ki, baban geldi dediler. O tek kişilik çadırdan bir çıktım. Babamın elindeki çanta iki yaptı. Kalktı sarıldı. Oğlum Neyse o gün geçti, ben de ağladım. Ağladıktan sonra babam çok ağlıyor tabii. Tuttum, o bir cesaretim geldi. Dedim ki baba biz 13 kardeşiz. Bu vatan için bir tanesi de şehit gitsin. Niye ağlarsın ki?
İnşallah.
Ondan sonra babam döndü dedi ki aslan oğlum dedi. Senden bunu bekliyorum dedi. Yolun açık olsun dedi.
Amin.
Babamla vedalaştık. Bu sefer gemiye motorize birlik gerisin geri ramokla gireceksin. Çok zor. Ben de demek biraz yetenekliyim, komutanım bana görev verdi. 150 tane aracı iki katlı gemiye gece saat 11'e kadar akşam 5'ten 6'dan sonra yüklemeyi yaptık. Ondan sonra hareket ettik. Şimdi geminin üstüne çıkıyorum, rüzgar esiyor. Terledim, her taraf Temmuz'un 20'si. Yanıyor.
O da yani.
Duramıyorum. Alta iniyorum. Altta bunaltıcı bir sıcak var. Alttı, yukarıydı. Bir kazanın içinde, kayzanın içinde uyuduğumu gördüm. Ve sabah böyle ezan vakti Kıbrıs'ın ucu göründü. Tabii biz çıkarken karşıda böyle limana falan yanaşmıyor, karaya çıkıyoruz şeyden. Yaralılar, kolu bacağı kopmuş, elinde değnekler veya başı sarılı, eli sarılı, yaralılar falan. Onlar da bekliyorlar, bizi şeye gelecekler. Gemiyle geri dönecekler.
Versin.
Bu arada biz şeyi aldık, Girne'yi aldık, Boğaz, Mago şey duruyor, Lefkoşa duruyor. Neyse, Kıbrıs'a ilk çıktık. Şimdi herkes tek başına kaldı, herkes belirli bir şeyde. Mevzileri kazıdık. O ilk çıktığım 2 saat, ister heyecan deyin, ister korku deyin, ölümün korkusu deyin, 2 saat çenem otomatik makine gibi vuruyor.
Heyecan.
2 saat sonra Allah'a dua ettik. Kendime geldim. Ondan sonra oldum bir şahin, bir kartal, tam bir Türk askeri oldum. Yani Rum arıyoruz ki öldürelim. O 2 saat geçtikten sonra. Onun için anılarımız tabii ki çok. Ben Kıbrıs'a giderken 70 gün vardı terhisime. Orada bir ay, 2 ay sonra falan terhis olduk. Onun için Kıbrıs'ı aldığımızın Meyvesini bugün görüyoruz. Eğer Kıbrıs'ı almasaydık bugün Sayın Valinin buyurduğu gibi mavi vatan yoktu.
Elhamdülillah.
Akdeniz yoktu.
Allah'ın izniyle.
Düşmanımız çok. Onun için ben bu vesileyle kusuruma bakmayın, ben duygusal bir insanım. Gözlerim doldu, dünya doluydu. Önce şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm şehitlerimize diliyorum. Gazisi değerli arkadaşlarımın sağlıklı uzun ömürlerle geçirmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu duygularımızı hepinize saygı selam.